Takipçilerimin kıyafetlerini puanlıyorum part bir. Evet arkadaşlar, bu Ceren adında bir takipçim, kıyafeti baya güzel. Saçı dağınık bir saç, gözlüğü ve tipi çok güzel olmuş. Ben buna sekiz puan veriyorum. Bu da bir diğer takipçim Robux'suz bir karakter yapmış ve bayağı da başarılı ve soft olmuş. Beğendim bence, Robux'suz olmasına rağmen çok güzel olmuş. Ben buna dokuz veriyorum. Bu ise bir Potuk adlı birisi. E, pijamanını fazla beğenmedim. Saçların biraz dağınık model olmuş falan, güzel. E, yedi. Bu da değişik model yapmış. Kıyafeti çok güzel, gözlüğü falan, tipi çok güzel. dokuz puan veriyorum. Bu ise Seyit. Ee, çok güzel Robux'suz bir karakteri var. Takım elbisesi falan, gözlük işte. Robux'suz olmasına rağmen bayağı başarılı. Ben buna dokuz veriyorum. Bu ise Army ve Blink adlı. Gerçekten kıyafetini çok beğendim. Ten rengi, kombini, saçları gerçekten tam bir anime girl, anime girl olmuşsun. Sana da on puan veriyorum. Evet arkadaşlar, buradaki takipçilerimin kıyafetlerini, kombinlerini puanladım. Siz linkini de istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Part iki gelsin mi?